Down 10 years from your birth, our fingers traced in circles round its history. We brushed our hands right back in time through centuries as you held down.
Merhaba arkadaşlar, ben Amceli ve bugün bir adventure map ile karşınızdayız. İsmi The Temple of Doom. İngilizce bir map. Tek kişilik, single player. Benim İngilizcem o kadar iyi değil ama elimden geldiğince size tercüme etmeye çalışacağım. Map, adventure map söyledim işte. Neyse. Bir hikaye üzerinden geçiyor. Zaten neyin üzerinden geçecek? Evet, bir şey oldu. Ama çözmem gerekti. Neyse. Versiyon 1.1.1. Bunu görmemize gerek yok zaten. <laughs> Ya versiyon 1. Tamam. Improvement, balancing, edit contact converse. Bu ne demek hiç bilmiyorum. Welcome. Please take moment to read these things. Bunları oku diyor. The back story. Burada hikaye yazıyor. Diyor. For the map can be found here. Multiplayer push. Ama multiplayer oynamayacağım. Rules. Kurallar. To start your adventure, go to your cabin diyor. Tamam. Bu ne? Find cabin. Tamam. Okumaya başlayalım. Hikayeyi okuyalım. Aa, this is the life. Bu bir hayat. You have been living. Burada yaşıyorsun. The high life since you. Yani en iyi sensin. Became unimaginably her neyse. Rich. Sen çok zenginsin. After finding the treasure. Hazineyi bulduktan sonra. Doom'da bulmuşsun. Now you are on a cruise ship with your friend and mentor. Arkadaşınla birlikte bu ship'tesin, gemidesin. Legendary. Bir efsaneyi falan arıyorsun. In the cube, you have just come from the pool and are on your way down to your room to take a nap. Yani odana çık falan, şunları yap. Little do you know, but your vacation is about to get a lot of more exciting. Bu ne demek bilmiyorum. Tamam, bırakalım şunu. Gereksiz çünkü.
Rules'u okuyalım. Play on survival mode. Play on survival mode. Survival'deyiz. Tamam. You are may break, place blocks and craft for any reason and at any time. Asla bir şey kırma ve söylenmedikçe de bir şey craftlama. Do not play on peaceful. So, dur. Peaceful'da oynama. Options easy yapalım. Çünkü tamam. So the chest contain books with important plot. Tüm kitaplar önemliymiş. Onları okuyacağız. Do not use cheats or mods. Hiç mod ya da hile kullanma. Unless you want to cheat. <laughs> You can break blocks, place blocks and craft at any time. That's important. Bunu evet. Make your own checkpoints. Save points with the number beds. He, böyle yataklarla checkpoint yapacağız. Checkpoints will be provided before the temple of your conscience. Tamam. Bu nasıl? Tamam. Bunu da koyalım. Ya okumakla geçti ya her şey. When you are facing the bow front of the cruise ship, your room is all the way forward, on the right side and on the second lowest deck. The lowest deck has the engine room. To get to your cabin, go through one of the doors behind you, then go down the stairs. Then go down the long hallways. Tamam. Engine room'un yanındaki merdivenlere gideceğiz. This is so relaxing. <laughs> Ay. Düşmeyelim, okuyacağız daha. Bu ne? Stairs. Ha, stairs. Tamam, buradan gideceğiz. Abi buraya kaptan kabini koyacaklarına şey koymuşlar. Buradan gideceğiz. Ama güzel gemiymiş lan. Ben büyüyünce böyle bir gemi alacağım. <laughs> Güzel bir map sanki. Bilmem, hiç bakmadım yani. Güzel map'tir kesin. Tamam. Diyor ki şuradan git. Tamam. Now stairs. Take the stairs down. Now walk directly across the hall and go down the flight of stairs.
Kesin yanlış bir yerden gittik ama biz yine bir bakalım. Kabine git, kabine git, hadi kabin. Mu? Stairs'ten, ha buradan da, evet, stairs'ten down'a git demişti. Hatırlıyorum. Tamam. Stairs down. Yine aşağı git demişti. Bayağı aşağı git demişti. Hadi. Şuradan git. Hadi hadi. Ya bir kabin bulamadık ya. In here diyor. Heh, sonunda. Turn off the lights. Yeah. Turn off. Tamam. Bu bizim kabinimiz. Lan. Ah siktir. Daha chest'i. Find the cabin'i bırakalım. Al. Al. Clock. Al. Al. Al işte ya. Tamam. Kitap başka yok. Okuyalım şunu. You wake up suddenly. It is dark and stormy. Wake up, yells Indiana. The ship is sinking. We have to get out of here. Gemi batıyor. Biz buradan gitmeliyiz diyor. Out. That sounds plausible. You think nothing water in your room. Currently, you are grab your gear and follow India. Objective: go to the top deck and find the lifeboat. Geminin ucuna mı ne gideceğiz? Orada da şey bulacağız diyor. Bu ne? Bir şey. Ha bak işte. Orada da bir tane bot bulacağız diyor. Kaçmak için buradan. Ya üf. Git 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 git, hadi hadi. Aman. Hadi. Tamam. Yemek yiyelim biraz. Tamam.
Korkunç müzik. Gemi batıyor. Yardım. Yardım. Titanic. Titanic lan. Bir de Titanic'e benzettim lan ben bu gemiyi. Evet, tam da Titanic'e ben. Oha. Buz varmış falan. Lifeboat. Lifeboat arıyorum. Lifeboat. Lifeboat. Lifeboat arıyorum. Lifeboat yok mu lan sizde? İnsan bir buraya lifeboat koyar. Gemi de tam motorlardan. <laughs> Ya motordan. Yukarı. Yukarı. Kaçın. Kaçın. Nasıl? Stairs up. Yukarı. Kaç, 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 kaç. Ha, lifeboat. Onlar lifeboatmuş. Lifeboat onlarmış. Bana lifeboat yok mu lan? Kalmadı mı? Bana lifeboat kalmadı. Bırakmadınız lan bana bir tane. İnsan beni düşünür biraz. Hazine. İnsan biraz hazineyi bulan kişiyi düşünür değil mi lan? Ya lifeboat. Belki yüzerek gideceğiz ya. Sanırım yüzerek gideceğiz. Bir bakayım. Bakayım. Olmazsa yüzerek gideceğiz herhalde. Başka çare yok. Adam. Ya vallahi ama yani cidden. Oha diyorum ya. Üf. Ama buradan çıkış yolu var. Şurada bir tane var. Oha diyorum yani. Şurada da bir tane var. Yine o yolları yürüyeceğiz. Ben videoyu durdurayım. Geldim. Burada ne yapacağız? Ya yuh artık ya. Beni buraya kadar getirdiniz. Bir şey yok. Demek ki diğer taraftaki... Burada da bir tane var. Yukarı çıkalım. Kesin yukarıdadır. Yani yukarıda olmayacak da başka nerede olacak? Şuradan upstairs. Upstairs up. Ay. Evet, gidelim.
Buradan mı? Emel yaktın beni Emel. Emel yaktım bak, senin için yaptım onca şeyi. Lanet. Lanet olsun. Nerede lan bu lifeboat? Kaç saattir lifeboat arıyoruz. Lifeboat yok bu gemide. Allah Allah kardeşim. Lifeboat yok işte. Üst kata mı çıkacağız? Çıkacağız. Başka yol yok yani. Herhalde üst kata çıkacağız. Bu ne? Stairs down bu. Ben stairs up istiyorum, down değil. Ha, gidiyorlar, beni almıyorlar piçler. Küfür yok. Hayır, lanet olsun. Tamam arkadaşlar bak. Bakın arkadaşlar, ben oraya tekrar çıkamayacağım. Şurada bir tane var. Özür dilerim arkadaşlar ama yani bunu yapmak zorundayım. Yani çünkü olmuyor. Buraya yolu bulamıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Gerçekten özür dilerim ama yapmak zorundayım. Neyse, sonunda geldik. Lan seni de senin lifeboat'unu da onun tamam. Özür dilerim arkadaşlar ama yani bu yapılacak. Adam bize lifeboat vermemiş yani. Adam bizi kurtarmak istemiyor. Buraya çıkış yok. Benim de başka yolum yoktu yani. Neyse tamam. Yeah, out of order mı lan senin? Neyse, en azından doğru yere geldik. Lifeboat. What? It isn't like this ship. It's accurately going to <laughs> İçeride okuruz. De içeride okumayalım.
You and India have made it to top deck, but the lifeboats are gone. That's what happens when you travel third class, Indian mutters. Bunu tercüme edemem. Well, we wouldn't have had to it we hadn't donated all the treasure to the museum, like you. <laughs> It's stated, you point out, and what about this lifeboat? It is out of order. See the sing. Let's just swim for it. The water isn't cold here in the tropics. Before you can protest, India leaps over the side of the ship. Watch out of the rocks. He yells back. Objective, follow the lifeboats and find the land. Taşlardan taşlardan lifeboatlara gideceğiz. Yüzeceğiz. Ondan sonra bir ada bulacaksın diyor. Dur, şurada lifeboat var mı ona göre. Peki bize bu emerald'ı, elması niye verdi? Ben onu anlamadım. Yok, tamam. Şuradan gideceğiz. Lifeboatları takip edeceğiz. Ama abi anca anca bizi out of order olan kalır değil mi yani? Bizim şansımız böyle değil mi yani? Hazineyi alan biziz. Ama yani üf. Tamam, lifeboatları takip edeceğiz diyor. Şöyle şuraya gidiyorlar. Bir ada bulacaksın diyor. Adayı bulalım. O piç adayı. Adayı. Şşş. Söylemek istemiyorum şimdi. Aa, orada bir tabela. Aa, bak ada bulduk. Bulduk. Bulduk bulduk. Adamızı bulduk. Ama önce şuradaki tabelayı okumak istiyorum. Ne yazıyor orada? Ve dalga. Acıktım. Apple. Umarım bu apple'lar yemek içindir. Adaya gideyim bir dakika. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.